Merhaba arkadaşlar, Süper yine bir kez bugün eee, bir açıklama videosu çekeyim dedim. Çünkü ben bayağı bir olmayacağım oğlum, bayağı. Arkadaşlar iki ay boyunca olmayabilirim. Bunun sebeplerine gelirsek, dur lan dur. Tamam. Şifreyi falan gösteririm seni valla. Hesabım çalınsa direkt oyunu bırakırım amına koyayım. Bir daha da girmem bu oyuna. Neden mi? Bunları bir daha bulamam ben abi. Hani bunları bir daha bulamam ki oğlum ben. Ha bulsam bulsam dokuz ayda bulurum oğlum. Hani bir base yapmak istesem, hani ben bu ben bu serverda bu bu server'a imzam bırakmak için girdim ben. Ve bıraktım zaten. Ve patladı. Sebepsiz yere patladı oğlum. Çok sebepsiz yere patladı. Adam biliyordu. Adam base'de kit olmadığını biliyordu amına koyayım. Boku bokuna patlattı adam ya. Ne bileyim, güzel de bir yapı hani. O kadar boktan bir yapı değil yani. Allah'ım falan küfür de etmedim amına koyayım yapıda, tabelalarda falan. Nedir bu nefret amına koyayım? Ne dedin? Of be, base'e bak dur. Uf uf patlatayım. Hani base'e gelse dese ki klana katılabilir miyim diye o adam. Tamam derim. Ama base'i patlattı adam. Şimdi neden base alayım ki ben o adamı? Yani base'i patlatan adam niye base alayım? Saçma sapan. Benim öngörülerim çok iyi abi var ya. İçime doğdu çünkü. Bu çocuk ne alaka gibisinden. Bu çocuğu ben çok erken T P edecektim. İki gün önce falan patlamadan. Çocuk dedi ben senin çok büyük hayranınım, çekebilir misin benim B T diye. Yok dedim. Çünkü biliyorum hani bir, bir şey yapacağını, hani anladım o an. Hani mesela bak şurada kişilere bakın abi. Bu kadar kişiyi seçtim, hani klana aldım. Bunların çoğunu ben tanımıyordum abi. Yani bayağı dört, e, yani şu anda beş tanesi falan tanım, tanımıyordum. İlk aldığımda. Bunlar hiçbir yamuk yapmadı. Hiçbir yamuk. Benim base hiçbir zarar vermediler. Tabi verdiler. Tabii ki verdiler. Oğlum. Sandık odasının amına koydular ama yanlışlıkla yaptılar. Hani bilerek bir patlatma durumu yok. Yani bu yüzden ihanet eden yok. Hiçbir ihanet eden yok base'e. Ve bana, bana, klana. Şu anda ihanet eden kimse yok. Ve şunu kapa. Ee, bir de burası yeni base arkadaşlar. Ee, açıklama videosu falan.
Ee, arkadaşlar çok fazla göstermeyeceğim. Tabii ki çok fazla göstermeyeceğim. Ee, burası bir ada şeklinde bir yer arkadaşlar. Ne bileyim. Çok gösteremem ama ben burayı ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Açıklama videosunda göstereyim dedim amına koyayım, ne bileyim. Ee, arkadaşlar e, dupe bekliyorum. E, dupe çıktığında şöyle bir base yapacağım abi. Dur şuna geçelim abi. Mesela şöyle bir base abi, dur yapayım ben. Ya sekizgen bir base amına koyayım. Lan yapamadım, bir dakika dur. Ya dur yap. Bir dakika bir dakika. Ben yapacağım ya. Yo bu da değil. Lan amına koyayım. Allah belamı vermesin. Bir, bir bok yapamıyorum anasını satayım. Bir dakika. Düz fırça. Yok mu? Abi çizemiyorum amına koyayım. Vallahi benim yetenekler gitmiş. Skill'ler kaybedilmiş abi. Bir dakika. Ya işte arkadaşlar direkt dur göstereyim amına koyayım. Bak. Sekizgen megabase abi. Dur. Arkadaşlar bu şekilde bir base yapacağım. Şu şekilde. Yani şekil bu olacak. Ee, arkadaşlar burada neden söyleyeyim. Neden böyle bir şey yapıyorum? Neden yuvarlak yapmıyorsun diyorsanız. Arkadaşlar şuna bakın arkadaşlar. Al abi yuvarlak. Mouse'la bile yapamıyorum oğlum. Al. Mouse'la bile yapamıyorum amına koyayım. Ben nasıl e, şunun gibi bir base yapabilirim abi? Yapamam tabii ki. İmkansız. Şu base'e bir baksana oğlum. Yani hem çok karmaşık hem de çok şey yapmak. Aşırı karmaşık base ha, öyle böyle değil. Yani iç, tabii ben bunun haritasını indirdim. E, baktım base'e. Yani üç D üç D e, şekilde baktım. Oğlum base gerçekten çok güzel bu arada. Değil mi? Mükemmel.
Ee, tabi bu yuvarlak sayılır mı bilmiyorum ama bak şuna bak. Ya bok gibi durmuyor mu oğlum şu? Yani bu çok mu güzel bak. Yani arkadaşlar ben dedim işte, e, dediğim gibi altı ay ya ay altı, oha altı ay askere mi gidiyorum amına koyayım? Yok oha, yok oha da değil, dur. E, klanı da gösterdim anasını satayım bir dakika. Dur, oğlum klana şeyi söyleyeyim amına koyayım, salaklık yapmasınlar yine. Dur dur. Birisi şey der şimdi, yani ben Efe'nin arkadaşıyım. Beni klana al gibisinden der. Kl- klanın base'ine gelir. Buranın koyar. Öyle bir koyar yani. Dediğim gibi arkadaşlar base patladı. End base. Hatta göstereyim yani. Göster, evet göster ya, ne olacak. Bir dakika, X P C var, tamam. Var. Var da işte ne yapalım. Ya küçük bir klan base. Sorun. Aa, lan dur dur dur. <laughs> Tamam. Tamam base, e, arkadaşlar base yani tamir edilemez şekilde patladı. Yani arkadaşlar bundaki blokları toplayayım, tamam mı? Buraya base yapayım, daha kısa sürer, tamam mı? Hani bunu tamir etmek, e, etmek etmeye çalışmaktansa. Çünkü tamir edemez bu. Anasını ikler yani. Adam zevkine patlattı ya. Bak şuna bak. Bir tane kit bile yok bak. Al bu. Bu ne işine yarayacak senin? Al yani ne bileyim. Ne bokuna yarayacak oğlum bu. Al çok iyi bok yedin amına koyayım. Harika bir bok yedin. Al sana hatta madalya verelim amına koyayım. Harika koca base'in anasını siktim mi gerizekalı. Hani diyorum ya. Hani base'te çok fazla kit olduğu bir zaman vardı. Hani e, taklacıyla Bukra Pro e, kitlerin anasını ağlatmışlardı. Ben sana fakirleşmiştim oğlum. Bu base'i Sarso tamir etmiştim. Hiçbir kit yok. Bak dört tane kit vardı base'te. Sadece dört tane. Sadece dört tane kit vardı. Adam sevgine patladı oğlum. Hani çok fazla böyle bir e, sandık olsaydı, içi dolu olsaydı. Hani tamam derdim o zaman. Ulan şunu topla dur. Evet o zaman derdim. Derdim ki evet oğlum adam haklı ya. Evet öyle, öyle bir şey diyebilirdim bak. Adam haklı diyebilirdim. Ama değil abi. Adam sebepsiz yere patlattı oğlum.
Hiçbir amacı yokken patlattı var ya. Yani ne kazandın hani? Base'ine kit gönderseydin, tamam mı? Bir doksan tane falan kit veya dört tane kit alıp base'ine taşısaydın. Ona bile oktum biliyor musun? Tamam, adamın bir sebebi varmış, bir amacı varmış hani. Hani kite, kite ihtiyacı varmış oğlum adamın derdim. Ama güzelim base'in sebepsiz yere ağzına sıçtı ya, ne bileyim. Oğlum hiçbir sebep yok. Hani sebep arıyorum. Kit yok. Ne yapacak? Hani kit yok. Eşya da çok yok. iki üç e, toprak parçası falan var. Hiç bok yok. Adam bok bokuna patlattı abi. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi iki ay sonra, yani iki ay boyunca benden haber alamayacaksınız. Ee, şeyden dolayı. Ben yeni bir Mega Base projesin, projesinde çalışacağım. Kendi başıma koca bir Mega Base yapacağım. Kendi başıma. Yardım almayacağım. Ee, hiçbir yardım almayacağım hem de. Hiçbir yardım almayacağım. Ee, ve bir base yapacağım falan da filan da. Ee, yani o kadar çok da bir şey yok. Bu arada bunu kolay kırmak için bir şey yok mu ya? Kılıç. Bu. Şu. Lan bu ne alaka? Bir dakika. Bu kim verdi oğlum bunu elime? <laughs> Elime kim verdi lan bunu? Değil mi? Oğlum. Lan Mojang seni ben amına koyayım ya. Şunu kolayca kıracak bir şey yapsaydın amına koyayım. Allah belanı vermesin senin. Neyse. Ee, ulan bir tane mi kalmış? <laughs> Ona ne aldım? Boş boşuna aldım. Bir dakika. Envanter zaten yer yok. Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar, base boku bokuna patladı. Ben iki ay boyunca olmayacağım. Arkadaşlar kit çoğaltacağım. Anasının kadar kit çoğaltacağım yani. Ee, quartz, toprak kitleri ve cam kitleri çoğaltacağım. O kadar çok çoğaltacağım ki arkadaşlar. Öyle böyle değil. İkili sandığı dolduracağım. Öyle böyle değil. Ağzına sıçacağım ortalığın. Sonra kimsenin ruhu bile duymadan bir base yapacağım. Yani şu anda söylüyorum tabii bir base yapacağımı. Aşırı büyük bir mega base Ee, projesi falan da filan da. Neyse. Ee, kimse bilmeyecek. Umarım bulunmaz bitmeden. Bitmesini istiyorum.
Merhaba arkadaşlar, Süper yine birlikteyiz. Bugün ay yani anana dur, yanlış oldu, bir dakika hey. Ee, ben kafam karıştı arkadaşlar, görüyorsunuz saat beş sıfır bir, çok üzgünüm, ee, kafam karıştı amına koyayım. Neyse, e, video bitti. Abone ve like atarsanız sevinirim. iki ay boyunca yokum. Çünkü bir mega base projesi falan filan, anladınız siz ne demek istediğimi. Hadi bay bay.